Hayatın ritmi. Dağ köyü sabahı çan sesleriyle uyanırdı. Vadideki ineklerinin mor kayışlı zilleri sabah sisinde nazlı nazlı tıngırdardı. Arya evlerinin taş eşiğinde durup nefesini içine çekti. Islak toprak, serin ot, taze süt. Eşi Jack ahır kapısını aralarken aralarında gözü kapalı bir ritim vardı. Kimse söz etmese de her gün aynı sevecen koreografi tekrar ederdi. Arya kovayı uzatır, Jack gülümser. İneklerden biri, miskin, başını yana eğip burnunu Arya'nın avucuna sürerdi. Bu küçük temaslar evliliklerinin sıcacık harcıydı. Köyün tepesinden aşağı bakan evleri kiraz ağacının gölgesinde saklanır, rüzgar yağmurluk gibi dalları hışırdatırdı. Arya, pencere pervazında kuruttuğu dağ kekiğinin demetlerini toparlayıp bohçaya yerleştirdi. O gün şehre inecekti. Aslında hiçbir şikayeti yoktu. İçi dışı yerindeydi. Ama annesi telefonda, "Yavrum, sen yine de bir kontrol ettir," deyince, "Peki," demişti. Söylenmemek için değil, içindeki merakın ince dürtüsüyle. Jack, "Ben de gelirim," dediğinde Arya başını iki yana salladı. "Sen kal, sağım var, öğlene dönerim." Jack, onun kendi işlerini tek başına halletme alışkanlığını bilirdi. Kasketini düzeltti, avuç içlerini Arya'nın yanaklarına koydu. "Dönüşte pazardan o kabak çekirdeğinden al. Hani akşamları çıtırdatıyoruz ya." Arya güldü, bohçasını omzuna astı ve patikayı adımladı. Köyün çocukları yoluna dizilmiş çalı çileği satıyordu. "Arya abla, şehir nasıl bir yer?" diye sordular. "Büyük bir pazar," dedi Arya. "Ama en güzeli sizdeki şu çileğin tadı." Bir avuç satın alıp cebine attı. Otobüs durağına vardığında sis incelmiş, güneş tepelerin omzuna tırmanmıştı. Mor zilli inekler yamaçta otlamayı sürdürüyordu. Arya, onların düzenli çan seslerini bir tür metronom gibi dinleyerek otobüse bindi. Şehir düz ayak ve gürültülüydü. Kavşaklar, insan sesleri, klaksonlar, cümleler kısalıp bakışlar hızlanmıştı. Arya, hastanenin beyaz koridorlarında, köydeki taş patikanın tersi yönde yürür gibi hissetti. Danışmada bir form, başka bir pencerede başka bir form, rutin kontrol dediğinde görevli başını salladı. "Buyurun, dahiliyeye." Bekleme salonunda otururken pencereden görünen gökdelen camlarına yansıyan bulutlara baktı. O an dağın gölgesinin bile şehrin üstüne düşebileceğini düşündü. Sırası geldiğinde içeri girdi. Doktor orta yaşlı, gözlüklerinin ardından ciddi bakan bir kadındı. Sorular sordu, stetoskopu dinledi, basit birkaç tetkik istedi. Arya hepsini usulca yaptırdı. Çıkışta pazara uğrayabilmek için saatini kontrol etti. Jack kabak çekirdeği bekliyordu. Makinelerin mırıltısı arasında bir hemşire gelip "Doktor hanım sonuçlarınızı hemen görmek istiyor," dedi.
Arya'nın içinden nedensiz bir ürperti geçti. Kapı kapandı, odada tekdüze bir floresan uğultusu kaldı. Doktor kağıtlara baktı, dudaklarını birbirine bastırdı. "Bazı değerler can sıkıcı görünüyor," dedi ve birkaç terim sıraladı. Arya anlamadı. Yalnızca kelimelerin yüzeyindeki soğukluğu hissetti. "Bunu atlamayalım," diye devam etti doktor. "Şüphelendiğim şey ciddi olabilir." Arya'nın avuçları terledi. "Ama ben," dedi. "Ben kendimi iyi hissediyorum." Doktor başını eğdi empatiyle ama net. "Bazen hastalık hissettiğimizden önce kapıyı çalar." Odadan çıktığında dünyanın sesi kısılmıştı. Koridorlar uzuyor, ayakları kendi ağırlığıyla yere mıhlanıyordu. Telefonunu açıp Jack'i aramak istedi. Vazgeçti. "Öğlene dönerim," demişti. Önce bir banka oturdu, sonra pencereden aşağıdaki kalabalığı seyretti. Bir şey olmamış gibi nefes alıp vermeye çalıştı. İçindeki metronom, yani ineklerin çanı ilk kez ritmini şaşırmıştı. Şehrin pazarına yürüdü, kabak çekirdeği aldı. Poşetin hışırtısı kalbinin çarpıntısına eşlik etti. Otobüse binerken yüzüne yerleşen gülümseme, kendini ve Jack'i teselli etmek için takılmış bir maske gibiydi. Dağa yaklaşırken sis yine yükseldi. Arya, köyün ilk taşına basınca dünyayı en iyi anlatan ses yine duyuldu. Tınk, tınk, tınk. Mor zillerin altında haber henüz bir kelimeye dönüşmemişti. Otobüsten indi ve usulca eve doğru yürüdü. Evin kapısında Jack bekliyordu. Arya'nın yüzündeki zoraki dinginliği hemen tanıdı. Yıllardır aynı tarlayı süren biri toprağın altındaki taşı bakmadan anlar. "Pazar nasıldı?" diye sordu. Sıradan bir günü korumaya çalışarak. "Kalabalık," dedi Arya. "Senin çekirdekleri aldım." Cümleleri kısa, aralarındaki sessizliğin uzunca olduğunun farkındaydı. Akşam yemeğinde sütlaç pişirdiler. Tarçın çizgileri tabakta rüzgar izi gibi durdu. Arya kaşığıyla bir kıyıdan diğerine geçerken "Yarın yine inerim," dedi. Doktor bazı şeyleri netleştirmek istedi. "Netleşsin," dedi Jack. "Ne olursa olsun beraberiz," diye fısıldadı usulca. Ertesi sabah vadinin üstüne asılan bulutlar çan seslerini kadife bir perde gibi yutuyordu. Arya erkenden indi şehre. Jack, "Ararsan açarım," demişti ama Arya hala önce kendisi duyup sonra anlatma alışkanlığından vazgeçemiyordu. Hastanenin kapısından girince dünün cümleleri zihninde yeniden kuruldu. Bazı değerler can sıkıcı. Şüphelendiğim şey ciddi olabilir. Sanki birisi yaşamına görünmez bir parantez açmış, içini belirsizlikle doldurmuştu. Doktor yeni tetkikleri istedi. Kanlar, görüntülemeler, uzun isimli testler.
"Bugün çıkmaz," dedi hemşire. "Ama ön değerlendirme için doktor hanım konuşmak istiyor." Arya oturdu. Koltuğun vinleks yüzeyi yaz güneşinde ısınmıştı. Derisine yapışıyor, onu hareketsizliğe davet ediyordu. Koridordan geçen sedyelerin tekerlekleri paspasın üstünde bir şarkı gibi inip çıkıyordu. Kendisini şarkının sözlerini unutan bir dinleyici gibi hissetti. Odaya girdiğinde doktor gözlüğünü çıkarıp masanın üstüne koydu. Sesinde merhamet vardı ama bir o kadar da dikkatli bir mesafe. "Bakın Arya Hanım," dedi. "Elimizdeki bulgular nadir görülen, ilerleyici bir durumun işaretlerini taşıyabilir. Kesin konuşmak için kurulda değerlendirmemiz lazım." Sözler Arya'nın içindeki toprağa sivri taşlar gibi düştü. İlerleyici kelimesi geleceğin üzerine yağlı bir gölge gibi serildi. Arya başını salladı. "Ama ben çalışıyorum, yürüyorum, nefes alıyorum, dağlarda koşarım, inek sağarım. Hastalık beni yanlış kişiyle karıştırmış olmalı," gülümsedi. Gülümsemesi su kenarına bırakılmış kağıt kayığın anlık direnci gibiydi. Doktor, "Anlıyorum," dedi. "Yine de tedbirli olacağız. Ailenizle paylaşın. Destek önemlidir." Hastaneden çıkınca şehir daha da parlak, daha da gürültülü göründü. Her şey hızlanmış, o ise ağırlaşmıştı. Bir banka oturup Jack'i aradı. Sesi duyulur duyulmaz içindeki metronom yeniden saymaya başladı. "Ben geliyorum," dedi Jack. "Otobüse bindim bile." Arya itiraz edecekti. Kelimeler boğazında birbirine dolaştı. "Tamam," diyebildi sadece. Jack öğleden sonra kapıdan içeri girdiğinde elinde termosla belirdi. Ihlamur demlemişti. "Annemler de akşama gelir," dedi. Arya'nın gözleri doldu. Bir anda hastalığın adını bilmeden bile onun getirdiği karanlıkla yüzleşmek zorunda olduğunu hissetti. "Korkuyorum," dedi. Jack termosun kapağını iki eliyle kavrayıp sakinlikle açtı. "Kork," dedi. "Korku yanlış olmadığını söyler ama birlikteyiz. Bu masa, bu ev, bu çan sesleri hepsi şahit." Akşam aile toplandı. Arya'nın annesi koyu bir şal getirmiş, omuzlarına örttü. Babası şehirde tanıdığı doktorlardan söz etti. "En iyisine gideriz," dedi. "Hata payı varsa buluruz." Jack söze karışmadan not aldı. Adlar, telefonlar, randevu saatleri. Arya bir an herkesin odada aynı cümleyi başka dillerde söylediğini fark etti. Yalnız değilsin. Gecenin bir vakti Arya dışarı çıktı. Kiraz ağacının dalları yıldızlara uzanıyordu. Uzakta mor kayışlı zillerin tıngırtısı ince ince sürüyordu. "İlerleyici," diye fısıldadı. Sözcüğün ağzında taş gibi durduğunu, yutulmadığını hissetti. Toprağa çömeldi, avuçlarını nemli çime bastı. "Ben şuyum," dedi kendi kendine. Güneş doğarken sütü kaynatıp taşmasın diye bekleyen, akşamüstü çekirdek çıtlatan, pazar dönüşü pazarlık eden biriyim. Ben buyum. Hastalık bunun neresine sığacak? Ertesi gün Jack'le birlikte şehre indiler. Jack, Arya'nın solunda yürürken sağ avucunu hafifçe onun sırtına koydu. Bir pusula gibi.
Hastanede doktor kurul konuşmasını yineledi. İhtiyatlı bir yüz ifadesiyle muhtemel tedavi planlarını anlattı. Bazı kelimeler ailenin üzerinden rüzgar gibi geçti. Biyopsi, protokol, istatistik. Arya'nın annesi suskunlaşmıştı. Babası önce daha büyük bir merkeze dedi. Jack hemen randevu alalım diye ekledi. Eve döndüklerinde akşam oldu. Arya sütlaç yerine çorba pişirdi. Dumanı yükselen tencerede ağzından çıkamayan cümleleri karıştırır gibi kepçeyi döndürdü. Jack masa başına oturup çekirdek poşetini açtı. Bir tanesini Arya'nın tabağının kenarına bıraktı. "Çıt," dedi. "Haydi." Arya gülümsedi, çekirdeği kırdı. Küçük bir ses, büyük bir kararın provası gibiydi. Arya uykusu kaçınca pencereden şafağı izledi. Dağın sırtları kömürden çizgiler gibi gökyüzüne kazınıyordu. Uzak bir köpek havladı, hemen ardından başka bir yerden ona cevap geldi. Arya, bu yankının kendi içindeki iki sese benzediğini düşündü. Korku ve umut. "İkiniz de kalın," dedi mırıldanarak. "Ama direksiyonda umut olsun." O anda günün ilk ışığı perdenin ucunu kaldırdı. Odada ince bir altın çizgi yürüdü. İçeride çan sesleri rüyaya karıştı usulca. 3 gün sonra ailece şehrin en büyük hastanesine gittiler. Girişteki devasa atriumda insanlar karınca gibi akıyordu. Yön tabelaları gökyüzüne asılmış yapraklar gibiydi. Profesör Doktor Nihan Gürbüz'ün adı koridordaki pirinç plakette parlıyordu. Randevuları tam saatiydi. Ne erken ne geç. Sanki bu kesinlik içlerindeki belirsizliğe karşı düşünülmüş bir tedavi gibi. Nihan Hoca sakin bir yüzle karşıladı hepsini. Gözlerinde araştırmaya meraklı bir çocuk, sesinde ise yüzlerce vakadan süzülmüş bir deneyim vardı. Dosyaları teker teker açtı, önceki hekim notlarını okudu, tetkiklerin sonuçlarını yan yana dizdi. "Şimdi şu şuraya, bu da buraya," diye mırıldandı. Ekranda sayılar, grafikler, görüntüler. Arya kendini bir anda başkasının hayatının çizelgesine bakarken buldu. "Önce şunu söyleyeyim," dedi Nihan Hoca. "Burada gördüklerimiz tek bir açıdan bakıldığında ürkütücü olabilir. Ama tıpta bir kural vardır. Veri bağlamla konuşur. Sizdeki değerlerin bir kısmı kısa süreli bir enfeksiyonun, belki de laboratuvar teknik farklarının ürünü gibi duruyor." Jack derin bir nefes aldı. Arya'nın annesinin omuzundaki kaslar gevşedi. "Yani," dedi Arya, dudaklarına bile gelmeye çekindiği cümleyi ararken. "Yani," dedi hoca. "Hastalık ihtimali düşündüğümüz kadar kuvvetli değil. Üzerine dikkatle gidelim ama paniği beslemeyelim." Yeni testler istendi. Bu kez farklı yöntemlerle, farklı ölçüm aralıklarıyla. Görüntülemelerin biri yeniden çekildi. Teknisyen, "Daha net olsun," diyerek ayarı değiştirdi. Öğleden sonra sonuçlar birer birer ekranlara düştü. Nihan Hoca her birine elini koyup sabırla anlattı. "Bakın, burada beklediğimiz imzanın olmadığını görüyoruz. Şurada ise önceki testin referans aralığıyla bizimkisi arasında fark var."
Bu, yanlış pozitif denen bir duruma işaret edebilir. Arya, yanlış pozitif kelimelerini içinden tekrar etti. Sanki dili karanlık bir odanın anahtarını bulmuştu. Kurul yine bağlandı ama bu defa konuşmaların tonu bambaşkaydı. Tutarsızlık var, dedi biri. Klinik uyumsuz, dedi diğeri. Arya, kendisi hakkında söylenen bu cümleleri bir tiyatro locasından izler gibi dinledi. Finale doğru Nihan Hoca notlarını kapatıp yüzlerine baktı. Şu anki bütün verilerle sizde sözü edilen amansız hastalığın var olduğunu söyleyemiyoruz. Tersine büyük ihtimalle yok. Tedbirli takiple yetineceğiz. Sözler havada asılı kalmadı. Herkesin içine tek tek indi. Arya sandalyesinin ucuna kadar ilerlemişti. Geri yaslandı. Jack onun elini bulup sıktı. Çıtırdayan bir dal gibi ama kırılmadan. Arya'nın babası "Allah razı olsun" diye mırıldandı. Annesi sessizce ağladı. Yaşlar, yıllardır sakladığı bir korkunun usul usul dışarı yürüyüşüydü. Hoca, yanılgı payı tıbbın içindedir, dedi. İyi ki geldiniz. Şimdi birkaç haftalık izlem, sonra normal hayata devam. Kendinizi dinleyin ama kabusu zorla çağırmayın. Arya gülümsedi. İlk defa gülümsemesi, kağıt kayığı değil, minik bir kayığı rıhtıma bağlayan sağlam düğüm gibiydi. Köyde, dedi. İneklerimizin zillerini duyunca aklım yerine geliyor. Nihan Hoca, işte o ritim, dedi. En güvenilir hekimlerden biridir. Hastaneden çıkınca gökyüzü masmavi bir dosya kapağı gibi üstlerinde açıldı. Jack, pazara mı diye sordu. Arya başını salladı. O tezgahın önünden yürürken çekirdek satan kadına göz kırptılar. Kadın hiçbir şey bilmeden bugün tazedir dedi. Arya bir avuç aldı, parmaklarıyla taneleri eledi. Her çıtırtı içindeki gergin telin biraz daha gevşemesi oldu. Otobüste cam kenarına oturup dağın çizgilerini seyretti. Rüzgar perde gibi bulutları aralıyor, güneş zirvenin taşlarına dokunuyordu. Arya cebindeki rapora baktı. Kısa, net, serin kanlı cümleler. İzlem önerilir. Klinik uyum zayıf. Mevcut bulgular ileri tanıyı desteklememektedir. Bu söyleyiş içindeki fırtınaya bir kaptan sesi gibiydi. Rotanı koru. Akşamüstü köye vardıklarında mor kayışlı ziller her zamanki gibi tıngırdıyordu. Komşular avludan el salladı. Kimse hiçbir şey sormadı. Ama herkesin bakışında insanın insana verdiği o sessiz selam vardı. Geçmiş olsun. Arya kapının önünde durdu, derin bir nefes aldı. Jack, dedi. Bugün bambaşka bir gün. Jack, evet, dedi. Ama aynı da. Çünkü biz yine biziz, söz, taşın üstüne konan bir ekmek gibi sıcak durdu.
O gece evlerinin tavanında dolaşan ışık gölgeleri Arya'ya bir oyun oynadı. Gölge bir an canavara benzedi. Sonra bir adım geri çekilince yalnızca kıvrılmış bir perde olduğu anlaşıldı. "Gördün mü?" dedi Jack mırıldanarak. "Bazı korkular yanlış odak." Arya güldü. Doğrunun sesi duyulunca gölge küçülüyor. Dışarıda mor ziller ayın gümüş ışığında biraz daha yavaş çalıyordu. Sanki köy hep birlikte derin bir nefes alıyordu. Ocağa çay koydular, buharı pencereye yazı yazdı. Şükür, sükunet, devam. Sonra sessizlik ama iyi cinsinden birlikte. İzlem randevuları geride kaldı. Hepsi normal kelimesinde buluştu. Normal, Arya için sıradan değil, kıymeti yeni anlaşılmış bir hazine demekti. Yaz yavaş yavaş sonbahara döndükçe kiraz ağacının yaprakları kağıt uçurtmalar gibi yere kondu. Jack avluda yeni bir fıçı yaptı. Sütleri dinlendirmek için en iyi yöntemdi bu. Arya ise kilerde kurutulmuş kekikleri yeniden bağladı, kış için erişte kesti. Hayat bir ustanın elindeki bıçak gibi parladı. Keskin ama güvenli. Bazen akşamüstleri oturup o büyük günü hatırladılar. Korkunun gölgesi hala bir yerlerde duruyordu. Ama üzerine bir fener tutulmuş, adı konmuş, etkisi küçülmüştü. Arya, insan, kendi sağlığının menzilini sanıyor dediği oldu. Sonra anlıyorsun. Aslında menzilin yanında yürüyen insanların nefesidir. Jack omzunu onun başına dayadı. Ve çan sesleri diye ekledi. O da menzil. Köyün çocukları büyüdü, yeni çocuklar doğdu. Miskin adını verdikleri inek buzağladı. Arya, yeni doğanın kulaklarına mor kayış takarken yumuşakça konuştu. "Sana bu vadinin ritmini öğreteceğiz." Jack, ismi Nehir olsun, dedi. Çünkü sesin akışını hatırlatsın. İkisi de güldü. Bir isim evin içine yeni bir ışık gibi girdi. Şehirle bağları o günlerden sonra değişti. Hastaneye yalnızca planlı yıllık kontroller için indiler. Profesör Nihan Hoca'yı gördüklerinde yanlarında bazen bir peynir tekeri götürdüler. Hoca, "Bu kadarına gerek yok," dese de gözleri parladı. "İnsan emeğinin tadı başka," dedi. Koridorda karşılaştıkları bir genç kadına, "Sen de korkuyorsun biliyorum," diyecek oldu Arya. Sonra sadece gülümsedi ve elini kalbinin üstünde bir an tuttu. Bazı cümleler gözlerden okunurdu. Bir kış gecesi elektrikler kesildi. Sobanın içindeki alevler duvarda titrek çizgiler çizdi. Jack çekirdekleri tavaya aldı. Çıtırtılar dışarıdaki fırtınaya karşı içeride bir şölen başlattı. Arya masaya bir defter bıraktı. "Bugünü yazmak istiyorum," dedi. "Hastalığın olmadığını öğrendiğim günü değil, ondan sonra nasıl yaşadığımızı. Çünkü hikaye andan ibaret değil, alışkanlıktan da örülüyor." İlk cümleyi yavaşça yazdı. Mor ziller her sabah bizi uyandırdı ve biz de her sabah onlara teşekkür ettik.
Bahar geldiğinde köyde bir şenlik düzenlendi. Her ev bir tepsi getirdi. Yoğurtlu mantı, cevizli erişte, peynirli gözleme. Çocuklar taşların arasına mor kurdeleler bağlayıp küçük bir geçit yaptı. Muhtar sahnenin önünde gülerek "Bu mor kurdeleler de nereden çıktı?" diye sordu. Jack, "Köyümüzün gayri resmi marşı var," dedi. Tınk, tınk, tınk. Kalabalık güldü, sonra gerçekten herkes sustu ve uzak yamaçtan gelen o ritmi dinledi. Bir süre hiçbir insan sesi gerekmedi. Gece yıldızlar çatıya yaklaştığında Arya ile Jack evlerinin önünde oturdu. "Hani ilerleyici demişlerdi ya," dedi Arya. "Evet," dedi Jack. "Meğer ilerleyen şey bizmişiz." Birlikte bu cümle taş duvara yazılmış bir atasözü gibi yerinde kaldı. Yıllar içinde defter doldu. Kenarları süt lekeli, aralarına kekik yaprakları düşmüş sayfalarla. Arya bazen şehirde tanıdığı gençlere o defterden küçük parçalar okudu. "Hastalık var mı yok mu? Bunu en iyi doktor söyler," diye yazmıştı birinde. Ama nasıl yaşayacağını her sabah pencerende duran ışık söyler. Bir diğeri şöyle bitiyordu. Korku geldiğinde sandalye ver, otursun ama misafir odanı umutla döşe. Bir sonbahar akşamı nehirin ilk buzağısı doğdu. İneklerin zilleri daha keskin çaldı, gökyüzü berraklaştı. Jack, "Zaman," dedi. Bir nehirmiş gerçekten. Arya başını salladı. Ve biz onun kıyısında ateş yakan iki insan. Ateşin çıtırtısıyla çan sesi birbirine karıştı. Kulaklarında değil, göğüslerinin içinde. Uykuya çekilirken Arya içindeki metronomun şaşmaz vuruşlarını saydı. O ritmin üzerinde konuşulmayan bir dua vardı. Şükür. Gözlerini kapadığında yarının ayrıntılarını düşünmedi. Çünkü yarın bugünün ahlakıyla gelecekti ve bugünün ahlakı netti. Saygı, emek, muhabbet. Söz buraya gelince hikaye bitmiyor. Yalnızca evin ışığı biraz kısılıyor. Çan sesleri gecenin sessizliğinde yine başladı. Tınk, tınk, tınk. Arya ile Jack, mor zillerin ritminde hatıralarının geri kalanını birlikte yazmaya devam ettiler. Sade, dayanıklı, kıymetli bir mutlulukla. Ertesi sabah güneş doğarken Arya pencereden dışarı baktı. Yamaç yeni biçilmiş bir kumaş gibi dümdüz uzanıyordu. Aşağıda pazar yoluna doğru iki genç yürüyordu. Biri sıkça dönüp birbirini bekliyordu. Arya kendi gençliğini gördü onlarda. İçinden, "Dilerim onların da yolu bir gölgeye rastlasa doğru bir ses bulsun," diye geçirdi. Sonra mutfağa gidip sütü ocağa koydu. Kabarmaya başladığında başında bekledi. Taşmasına izin vermedi. Hayat bazen sadece budur. Taşırmamak, paylaşmak, teşekkür etmek. Jack kapıdan seslendi. Çekirdeği uzattı. Birlikte ilk çıtırtıya gülerek yeni günü karşıladılar. İçlerindeki bugün de hiç şaşmadı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ritminizin şaşmadığı bir hayatınız olsun.